Herkes lütfen not alsın ve izlemeyenlere iletsin. Oslo'da iki taraf var. Birisi devletin temsilcileri, mit mensupları, diğer tarafta da PKK'nın adına imza atma yetkisini alanlar. Toplantı nerede? Norveç'te. Norveç, haberler çıkınca ben de baktım. Bu bölgedeki birçok istihbarat örgütü netameli konuları orada çözermiş.
İstihbaratçıların buluştuğu bir yer.
Yani, Norveç başka bir yer. Bakıyorsunuz sokakta kral yürüyor kendisi, karısı marısı, öyle bir yer, garip bir yer. Orada konu şuydu. Bu çok fazla üzerine durulmadı. İki taraf masada, fakat ortada hakem kim?
Kim?
İngiltere.
İngiltere.
Ha, şimdi İngiltere'nin sızdırdığı ilk söyleyen insan benim. Abartısız.
Yani İngiliz'i hakem olarak masaya koymak hata.
Neden? Tezim ne? Hakem olarak değil. O bir tırnak içinde baba olarak orada. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sahibi, PKK'yı meydana getiren de benim dediği için orada. Bir babanın ya da bir patronun iki işçisinin arasını bulma operasyonu o.
Biz de diyoruz ki niye sızdı bunlar?
Niye orada Fransa yok, Almanya yok, Rusya, Çin yok?
Bütün operasyonları, kavgaları başlatan, Türkiye'ye saldırıları başlatan milattır Oslo.
Ha. Tabii.
Masada kim var? Patron, baba, İngiltere.
Bu. O yüzden şimdi biz gazeteler, yani insanlar bunlara tabii takılmadan geçiyor. Şimdi ben sorarım. Hep de gittiğim yerde soruyorum ve söylüyorum. Ne olur neden sorusunu sorun diye. PKK orada, MİT burada. Tamam, savaş bitsin. Şehitler gelmesin, cenazeler kalkmasın, acılar dinsin, ülke büyüsün, tamam. Ama şu da var. Neden İngiltere'nin nezaretinde bu toplantı yapılıyor? Ve neden ondan sonra o kayıtlar sızıp PKK'ya yakın yerlere ulaşınca internet sitelerine ülke frenleri patlamışçasına kriz üstüne kriz yaşıyor. Olay bu. Adam diyor ki ben diyor senin devletini kurdum. <coughs> Bunu bölmek için PKK'yı da icat ettim. Sen barışacaksan ben istersem olur diyor adam.
Ve oturuyor ve sızdırıyor <laughs> sonra da.
Ya tabii ki sızdıracak. Ha, sızdırmamasını bekleme zaten amatörlük.
Birbirine girsinler diye. Evet, evet.
Ya sızdıracak. Sızdırsın ki biz de bilelim kimle kavga ettiğimizi.
Evet.
Konu bu. Ve Türk milleti anlasın bunun ne olduğunu. Kürt halkı anlasın bunun ne olduğunu. Kardeşim bizi bize düşüren biz değiliz.
Biz değiliz.